İngilizce'de hepimizin ortaokul yıllarından az çok bildiği ya da bildiğimizi sanarken yıllar içerisinde karmaşaya dönüşen, sonrasında ise yok artık seviyesine ulaşan bir konu var. Evet, prepositions yani edatlar konusu. Basit şekilde eşyaların yerini söylemeyle başlayan bu masum konu nasıl bir canavara dönüşüyor hep birlikte inceleyelim. İngilizce'de prepositions ilk olarak yer ve zaman bildirenler şeklinde ikiye ayrılır. Yer ise bir konum ve hareket bildirenlere. En basit haliyle ilk edatımız olan in ile başlayalım. İçinde anlamına gelen bu edatın kullanımı çok basittir. Eş anlamlısı fakat zarf olan inside ile benzer kullanımı vardır. Bu edatı ister isim cümlelerinde istersek de fiil cümleleri içerisinde kolaylıkla kullanabiliriz. Cümlelerin zamanını da yapısını da değiştirmek kolaydır. Gelelim madalyonun diğer yüzüne. Ne zamanki bir edat başka bir kelimenin sonuna gelir, işte o zaman işin rengi değişmeye başlar. Go in, içeri girmek. Come in, varmak ya da girmek. Get in, yine girmek ama eve ya da arabaya. Move in, yeni bir eve taşınmak ya da sınıfa girmek. Walk in, bir mekana girmek. Break in ise bir yere zorla girmek anlamlarına gelir. Hikaye bitti mi? Elbette hayır. Gelelim katılım ve katkı anlamlarına. Join in, bir muhabbete katılmak. Chip in, katkı sağlamak. Pitch in, elini taşın altına koymak. Weigh in, görüş bildirmek. Chime in, lafa karışmak. Step in ise devreye girmek anlamlarına gelir. Ne kadar basit değil mi? Bitti mi? Hayır tabii ki de. Can you fill in for me? Benim yerime bakar mısın? Anlamını kaçımız kontekste yakalayabilirdik ki? Diğer bir kullanımı cut in yani araya girmek. Tamam, çıkarılabilir bir anlam. Let in, bir yere girilmesine izin vermek. Bu da nispeten kolay. Give in, buyur buradan yak. He finally gave in to their demands. Sonunda taleplerine boyun eğdi. Bu ne şimdi? Boyun eğmek ya da teslim olmak. Bu anlamı vermek için çok mu uğraştılar acaba? Elden teslim etmek hiç olmazsa daha kolay bir çıkarım olur. Al bir tane daha. Take in, içine almak anlamında absorb yani emmek olabilir. Ama sahiplenmek yani evin içine alarak bunu yapmak anlam olarak enteresan.
Durun durun, daha bitmedi. Daha neler var neler. The contract locks in the price for a year. Bu anlaşma fiyatı bir yıl boyunca sabitliyor, yani kitliyor. Nasıl anlamama? It took a while for the news to sink in. Haberin etkisini anlamam biraz zaman aldı. Yani haberin içine batmam zaman almış. Daha bakalım neler çıkacak. I feel so boxed in with all these rules. Bu kurallarla kendimi kutulanmış hissediyorum. Nasıl anlamama? Çılgınca bir ifade. He reeled in a huge fish on his trip. Gezide devasa bir balık yakaladı. Bunu da Reels'e atmıştır artık. Hadi bakalım sonu nasıl gelecek? They fenced in their backyard to keep the dog running. Bak, bu anlam daha kolay. Fence çitle çevirmek olabilir. Ama edat olarak in kullanımını düşünsek acaba bulabilir miydik? Belli değil. Özetleyecek olursak eğer in edatı başka bir kelimeyle kullanılıyorsa o kelimeye hem somut hem de mecaz olarak içinde anlamı katıyor. Yani anlamı belirli bir alan içerisinde sınırlandırıyor. Demek ki özünü kaybetmiyor. Peki bitti mi edatlar? Elbette hayır. Devam edelim fakat biraz bilindik şekilde gidelim. Out edatı in edatının zıttı bir anlama sahip ve yine aynı şekilde istediğimiz cümle türünde kullanabiliriz. He threw the ball out the window. Pencereden dışarı anlamını vermiş mesela. Ya da he parked his car out the gate. Arabasını kapının önüne park etti. Yani araba içeride değil anlamını vermiş. Gelelim yine bilindik bir preposition olan on, yani üstünde edatına. The book is on the table. Keşke hep bu basitlikte kalsaydı, değil mi? Kitap masanın üstüne çok yakışıyordu. Ya da sırada uyuduğumuz o yılların İngilizcesi hep kolaydı. Neden kolaydı? Al işte tam da bu yüzden. Stand up'la başladı dostluğumuz. Wake up'la uyandık. Fakat kabus dolu günleri hiç hesaba katmadık. Up edatı bize genel anlamda bir şeyin tamamlandığını ya da sonlandığı anlamını verir. Eat up, doymak. Use up, tüketmek. Drink up, içme eylemini tamamlamak. Write up, detaylı yazımı tamamlamak. Ve wake up, artık uyumamak anlamlarına gelir. Bitti mi? Elbette bitmedi. Up aynı zamanda eylemi arttırmak ve yoğunlaştırmak anlamlarında verir. Çünkü kendi anlamı zaten yukarı yönlü. Başka bir gelişmeyi ya da ilerlemeyi de vurgulamada kullanılır. Kullanıldığı kelimelere başka ne anlamlar katıyor?
Aniden gerçekleşen beklenmedik anlamını veriyor. Bir anda ortaya çıkmak ya da patlamak gibi. Başka hangi anlamları katıyor? Bölünme ve ayrılma anlamları katıyor. Birinden ayrılmak, parçalara ayrılmak ya da gruplara ayrılmak gibi. Daha var mı ya kattığı anlam? Olmaz mı? Biriktirmek, bir araya getirmek anlamlarında katıyor. Tabii yıllar birikince de büyüyoruz. Kaldı mı daha? Bir tane daha var. Bir şeyin hazır olduğu ya da olduğumuzu veya hazırlanmakta olduğumuzu ifade etmede kullanıyoruz. Time is up. Yeter bu kadar. Demek isterdim ama bir özet yapalım ve bu edatı da geçelim. Demek ki neymiş? Her preposition'ın yor'da kattığı farklı bir anlam varmış. Devam etmeye hazır mıyız? I am always up. Ben her zaman hazırım dediğinizi duyar gibiyim. Up edatının genellikle bir şeyin tamamlanması ve yukarı yönlü hareketin mecaz olarak kullanılması şeklinde yorumlayabilirsiniz. Sıradaki edatlarımızı daha hızlı bir şekilde inceleyelim ve bakalım ne anlamlara geliyor, hep birlikte görelim. Şimdiki edatımız üzerine ya da üzerinden anlamına gelen ve hareket bildiren over. The sheep are jumping over the fence. Kuzular çitin üzerinden atlıyor. You should walk over the bridge. Köprünün üzerinden yürümen lazım şeklinde örnekler verebiliriz. Down aşağı. Sit down aşağı otur. Yukarı değil. Meşhur bir replik daha. Put the gun down. Silahını bırak, yani yere koy. Burada edattan ziyade zarf görevinde. Sıradaki edatımız arasında anlamına gelen between. Otobüs arabayla kamyonun arasında. Ya da Jason is between his brothers. Jason kardeşlerinin arasında. Arada olan şeyin hangi iki nesne ya da şahsın arasında olduğunu yazmayı unutmuyoruz. Tek tek de yazılabilir, çoğul şekilde de. Sıradaki edatımız altında anlamına gelen under. The cat is under the table. Ah ah, bu basitliği arar olduk. He is walking under the sun. Güneşin altında yürümek. Buraya dikkat. Altında derken temas olmak zorunda değil. On, üstünde derken temas vardır. Temas yoksa over kullanırız. Ama bu under için geçerli değil. Sıradaki edatımız ile anlamına gelen with. I live with my family. İle ailem. Edatların kullanıldığı kelimenin önüne geldiğini unutmuyoruz.
Don't play with me. Burak Kut şarkısı hatırlayan var mı? Sıradaki edatımız içinden ve baştan sona anlamlarına gelen through. He walked through the forest. Ormanın içinden geçti. Ya da the river flows through the city. Nehir şehir boyunca akıyor. Yani başından sonuna kadar demiş olduk. Sıradaki edatımız en çok sahiplik anlamında kullanılan fakat birçok farklı anlamada gelen of edatı. The color of the car is red. Arabanın rengi kırmızı. Tamlamalar konusunu işlediğimiz videomuzda bu konunun tamamını bulabilirsiniz. He is one of my best students. En iyi öğrencilerimden biri demiş olduk. Eğer of ifadesini iki F harfiyle yazarsak bir şeyin kapalı yani bağlantısı olmadığı anlamını vermiş oluruz. Televizyon kapalı ya da ışıkları kapa örneklerinde olduğu gibi. From, den anlamıyla bir eylemin ya da objenin kaynağını belirtir. Where are you from? Neredensin? Ya da I took the book from the shelf. Kitabı nereden aldın? Raftan örneklerinde olduğu gibi. Bir sonraki edatımız yine facia olanlardan. Biz edat olarak incelediğimiz için sadece yönelme anlamıyla ilgileniyoruz. I go to school. Okula giderim. Ya da listen to me. Beni dinle. To, bağlaç, infinitive ve reduction yani kısaltma konularında da karşımıza çıkıyor. Aman dikkat! Detayları yine kanalımızda bulabilirsiniz. Sıradaki edatımız e karşı anlamına gelen against. I am against the violence. Ben şiddete karşıyım demiş olduk. Ya da they are against the new law. Yeni kanuna karşılar örnekleri verilebilir. Bir diğer edatımız ise birçok anlamının yanında en sık kullanıldığı için anlamına gelen for. This gift is for you. Bu hediye senin için ve I am studying for the exam. Sınav için çalışıyorum. Cümleleri örnek olarak yeterli. Hakkında ve yaklaşık anlamlarına gelen about yine sıklıkla karşılaştığımız edatlardan. This movie is about a kung fu master. Bu film bir kung fu ustası hakkında ve it is about 2 light years away. Yaklaşık 2 ışık yılı mesafede cümlelerini kurabiliriz. Ve de geldik son edatımıza. İle ve aracılığıyla anlamlarına gelen by.
I go to school by bike. Okula bisikletle giderim. Ya da I am learning English by watching English with Chunks channel. İngilizceyi English with Chunks kanalındaki videoları izleyerek öğreniyorum. Hatta beğeniyorum, yorum da yapıyorum, bir de üstüne paylaşıyorum. Dersimizi toparlayacak olursak, evet, edatlar ilk anlamlarıyla çok basit gibi görünse de başka bir kelime ile kullanıldıklarında kendilerindeki anlamları yanındaki kelimeye de katarlar. O yüzden kelimeleri öğrenirken hangi edatlarla birlikte kullanıldığını da öğrenmenizde fayda var. Özellikle kelimeleri tek başlarına öğrenmek yerine chunk yani kalıp haline getirirsek kelimenin anlamını unutma ihtimalini de zayıflatmış oluruz. Bu şekilde kelime bilgimiz daha kalıcı olur ve kolay cümleler kurabiliriz. Evet arkadaşlar, bir dersin daha sonuna geldik. Bizi izlemeye devam edin.